Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hamura böyle çıkıyor ya. Şuna bak, karış karış burada.
Karıştırmadım, öylece attım ya. Ne yapayım?
Öylesine
Bizden size selamlar, sevgiler, saygılar. Güneş gözümü aldı. Hava bugün çok sıcaktı. Ay çok güzel oldu ya. Her taraf yemyeşil. Otlar da büyüdü. Artık çiçekler solmaya başladı.
buralarda mı?
Öfelikler çıkmış. Ha?
Erkek yatmaz zaten ha. O buralardadır. O dengesiz gitmez bir yere.
Geldiyse şey, belki kedilerden korkmuştur.
Gelmiştir ya, o bir yere gitmez bu. Ahmet abi diyor kaldı diyor. Dedim valla bir şey kaldırıyor. Ha getir diyor, bizim köpek kulübesine koy.
Nerede?
Köpek kulübesine.
Hangi Ahmet abi diyor?
Ahmet Saltık ya.
Ciddi misin?
Vallahi. Ya Masum diyor gıcıklığına diyor. O yönetime gelse zaten hiç vermiyor.
Ay ben de gerçek sandım ya. Vallahi gerçek sandım. Gerçekten söylüyor sandım. Sevindiydim. Ama gerçi bir tane Ahmet abinin demesiyle olmuyor ki. Ya. Bilerek çekiyorum size bu yeşillikleri. Çok güzel görünüyor çünkü. Bizim yaba-, yabani kız dışarıda kalmış. Saat altı buçuk falan var yani şu an. Aha o da çıktı.
Hangisi çıktı?
Aha. Geldi bak pat diye.
Geldi bak. Hemen pat diye geldi.
Burayı gözetliyormuş o.
Tabi buraları gözetliyor. Bak
Aa, şu ortadaki çıktı.
He, yavru ya.
Hangisi o? Uçmak istiyor demek ki. Onlar da çıkacak herhalde. Çıkmak istiyorlar sanırım.
Çıksın şu. Dişi çıksın da onları kaldır. Aç.
Evet, kanlıları aç.
Yem vermedim dedim ya sana. Ama şunu sokmam lazım ya.
Her zaman saat dörtte.
Şunu sokmam lazım.
Yavruyu mu?
Şunu sokmam lazımdı. Beyazın ilk yavrusu ya.
Belki bunların sayesinde uçar ya.
Hayır uçar da.
Ay kurban olurum ben size ya.
Beyazın ilk yavrusu uçamıyor ki. Onda uçma şeyi yok, yeteneği.
Tamam belki bunların şeyle biraz uçar.
Bunda şeyi yok.
Aferin kızıma benim.
O tez iniyor. Erkeğe baksana durmadan dönüyor.
Tam işte şeye normale girecek.
Öyle ne çok sıcaktı uçamadılar.
Hava tam şimdi uçmaz şeyleri.
Ha.
Serinledi ya. Çok sıcaktı bugün hava ya.
Kendi, kendi gelen de şey olsaydı zaten iyi uçardı da.
Ağzınızı yerim ben sizin. Onu da kaldıraydım belki bunlarla uçardı.
Yok ya şey diyor, dalların arasında geziyor, dallar atıyor.
Ha o zaman
Onu çatıda uçurulmuşlar herhalde ya da hiç uçmamış olmuş.
olabilir.
Ahmet satacağım diyor.
Kuşların hepsini ha.
Kümesi de şeyi de hepsini satıyor.
Kaça satıyor acaba bu kümesi? Kümes güzel.
Bilmiyorum. Ucuz da değil, ucuz da vermez.
Aferin benim kuzularıma.
Baksana dişi hiç oyun moyun yok beyazın ilk yavrusunda ya.
Yedi tane kuş var.
Tamam. Bu beyazın yavrusu uçmasaydı bak alçaldı gördün mü?
Yoruldu.
Bak uçamıyor.
Ama o ilk defa şey bu kadar uçtu.
İlk yavrusu bu işte. Hiç oyun oyun moyun yok.
Tamam. Yok şey der. İlk defa bu kadar uçuyor.
Ne diyor lan bu salak?
İlk defa bu kadar uçuyor.
Yere vuracağı az da.
İlk defa bu kadar şey yaptı. Uçtu. Bir o yana gidiyorlar, bir o yana gidiyorlar.
Ha, başını döndürüyor insan.
Aynen ya. Vallahi benim de başım dönüyor. Yukarı baktıkça özellikle de zaten. İnecek o. <laughs> Yoruldu.
Duman bir oynasa,
Oynayacak, oynayacak o.
duman oynasa adamlara seyrettirir kendini de.
Aynen.
Kalabalık uçurdum ya ondan oldu ha.
Uç, uçsun elim aç.
Kalabalık uçurduğumdan oldu.
Tamam kalabalık uçurmasan zaten o şey beyazın bu yavrusu uçmazdı. Bu ikisi yoruldu.
Aynen atacak.
İnecekler.
Kötü atacak.
Yok.
Kalabalık uçurunca iyi olmuyor. Ahmet geldi herhalde. Ha, Ahmet durdu. Şu konsun bari ya.
Konsun ben bir şey yapmıyorum ki. Şey
O konsun bari.
kuş çıkartalım o zaman kafesten. Ka Sal.
Aynen şunları salayım da.
O yoruldu. Kuş da göremeyince inmiyor.
Oradan sefere girince çek.
Bak geldi bir tanesi.
Şey işte o. Yorulan pat diye indi.
Çok gitme, çok gitme.
Bakabilirsin.
Oradan bak, oradan bak, oradan bak erkek. İniyor oradan bak.
Aferin. Aferin güzelime benim. Yanlış yere iniyorsun. Gel bu tarafa. Aferin. Bu tarafa gel. Bu tarafa, bu tarafa. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. At takla, aferin. Sen atmadan indin. Sen de atsana bir tane.
Ama geri gitti bak, tek kaldı.
Aa, o da geldi. Çek kendini yukarı.
Tersine atıyor. Salak. Şuna bak, neredeyse atamıyor. Yok. Hava ağır geliyor hala.
Yok ama serinledi ya. Bugün gündüz çok sıcaktı.
Ulan.
Şeyden korkuyorlar çubuktan. Ha, onunla da kalktılar.
Bu şey. İnme.
Uç. Uç oğlum, inme. O, uç. Uç, inme. Aferin oğluma.
İnme salak. Gitti mi?
Aferin. Aferin oğluma benim.
Hemen inecek lan.
İnme yavrucuğum, uç biraz. Uç. Aferin kuzuma benim.
Aç aç, karnı aç. Eşi de, eşi içeride.
E, çok acıkmışlardır. Normalde bu zamana kadar şey yapmıyorduk hiç. Tamam in gel in. Aç karnını hadi.
Aç olacak zaten.
Aç uçuracağım da ama çok geciktik bugün ya yem vermek için.
Aç olacak zaten. Eşi de kafeste ya.
Hmm. Yok aç, çok acıkmış ya, uçmaya feri yok hayvancağızım.
Dedim ya yemlemedim diye.
Ee, hiç uçmaya feri yok. Aferin oğluma benim. Merak ediyor çocuklar ama haklı.
Bu kuş seyrettiriyor zaten kendini.
Bu seyrettiriyor kendini de.
O aç aç ya şey.
Bir yavruya kussaydı bu aslında güzel olacak.
Sen zaten meydanda çok
Feri kalmamış hayvancağızın. Çıkamıyor baksana.
Sonra sorun olur mu?
Gerçi istediği zaman yükseliyor da.
Silahları mı?
Yok konacak. <laughs> Konacak diyor da karar veremiyor.
Yok şey etti. Son anda vazgeçti.
Ha, inecekti vazgeçti.
Şey yok. Sıcak.
Oraya gitsin sorun olur mu abi?
Ha?
Gitsin oraya sorun olur mu?
Yok.
Ha git, ha gitme belki olsun.
Sadece uçmasında yeter. Hiç, hiç uçmasını istemediğim kuşlar var çünkü. O yavru zaten uçmaz o.
Gel. Gel buraya gel. Helal. Gel gel.
Ha, direkt kafesin içine daldı.
Gel. Bak bizim almamız lazım.
Merak ediyor çocuk ama haklı. Şimdi onu tam tam merak zamanı, öğrenme zamanı.
Evet evet ya yani. Ya benim için sorun yok da yani rahatsızlık vermesin.
Hı. Yok şimdi alışık olmayınca yabancılıyorlar ya kuşlar o şeyden bir sorun yok yani şey yapsın.
Evet.
Ha, benden başka kimseye alışık değildi bunlar.
Ben bile bebekliklerinden beri bu şeyim ama bana bile alışmadılar hala.
Oo.
Yürü be. Bir yavruya kuş tutsaydım böyle iki misli oynayacaktı.
Takla attılar değil mi?
Ha, bu böyle bir daha olacaktı bu. Yumurtalarını atıyorum şimdi. Burayı taşıma şeyimiz var.
Vallahi çocukları sık sık getirin, bu yeşilliği bir daha göremezler.
Belediye yapıyor ya.
Kaldıracaklar çünkü.
Ne yapıyorlar burada
Belediye buraları yaptığı için.
Park park yapıyorlar.
sahiden lan?
Ya millet park olacakmış da. Bula bula bu seneyi buldular.
Bize de bu şeyi kaldırın dediler.
Yani güzelim çimle gidiyor. Hep toprağı yığarak oradan ağrı geliyor zaten. İn bari in.
Kafesi kaldırın dediler
Bozmasalardı.
Oraya bir tane tesis kuracaklar muhtemelen değil mi?
bize, bakalım.
Yok orası komple burası.
Allah.
Şey o he, ta Atatürk taksiye kadar.
Baştan sona mı?
Şey o derenin orayı bisiklet yolu yapacaklar, kapatacaklar üstünü.
Kafese yer arıyoruz biz de, kaldırın dediler de.
Güzeldi ya. Park böyle güzeldi ya.
Ya böyle daha güzeldi aslında.
Doğal güzeldi de doğal
Doğal bırakılsaydı böyle. İnsanlar en azından yarın bir gün Allah göstermesin bir deprem olduğu zaman buralara gelecekler zaten.
Evet.
Şimdi sen öyle yaptığın zaman zaten bir anlamı kalmıyor ki, hep toprak.
e, Aydın
Hepsi
Çünkü yaptıkları projeye bakıyorum. Ya doğru düzgün şey yok, çim yok.
yok değil mi? Hepsi abi.
E gösteriş çim yapmış insan böyle göbek göbek göbek. Bir anlamı yok ki.
ya önceki depremde e, Şirinevler'dekiler, Yenibosna'dakiler hep burada gelmişler, şey yapmışlar,
Ama doğal böyle,
Ya da Şirinevler'den geliyor onlar.
kalmışlar.
yani şu yer şimdi on beş güne kadar hiç göremezsiniz.
Allah.
O yüzden bu şeyde çocuk çocuğu getirin dolansın boldu.
Bak oraya yığarak geldim. Bugün bugündür toprak yığarak geliyor.
Bunları da kaldıracaklar değil mi şimdi? Kuşları
Tabii bura. Bunu zaten zabıta söyledi kaldı diye.
İşte kaldır dediler. Yer arıyoruz bulamadık da ne yapacağız bilmiyoruz.
Büyükşehir şey etmiyor. Buralarda da yer bulamadım. Kuşçular da birbirlerinin yanında kuş istemiyor.
Çünkü uçur, uçurduğun zaman yani şu kümesin önüne inmesi gerekiyor uçurduğun. O kümesin oraya giderse eleniyor. Kupuya uçurduğun zaman. Yakın olmayacak.
Biz de kupaya uçurmayacağımız için.
Ben o kuşu kupuya uçursam, şurada bir kümes olsa tutup oraya sefer yapmaya kalkacak. İnmeye kalkacak.
E, kuşlar neredeyse oraya sefer yapıyor.
Bu eleniyor. Direktmen eleniyor. Şimdi birinci geldiği zaman bunun çok güzel şeyi var.
Yakışıklı, senin adın ne? He?
Senin adın nedir?
Yerim ben seni.
Daha o dereceye gelmemiş çocuk.
Böyle bile bir de söylüyor böyle kalabalık sesi, yabancılar sesi.
E, utanıyor tabii bir çocuk ilk defa bizi gördüğü için.
Daha halen sıcak, ağzını açıyor.
Sen söyle bakayım adın ne senin?
İ- iki yaşında var mı?
İki yaşında ablam. İki yaşında sağ ol.
Allah bağışlasın.
İyi maşallah.
Bir tane minnak kızımız da bizim var. İşte yani bir buçuk, bir buçuk yaşını geçti.
Asya kaç yaşı şeyle değdi? Bir buçuk.
Hı, bir buçuk yaşını geçti.
Allah bağışlasın.
Amin cümlesine.
Erken indi bunlar ya.
Hadi gidelim mi?
Aç karnılar da o yüzden.
Sağ olun, görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Yerim ben seni.
Gel.
Yavru bile baksana ağzını
Bay bay. Kuşlara da bay bay ediyor. Yerim ben seni.
Hadi bak.
Yavru çıkmadı.
Daha o bakmayı istiyor.
Merak ediyor ya. Çocukların tam şimdi öğrenme şeyleri. Ya, kaçıyorlar diye de yaklaşamıyor da.
Hmm.
Bayağı acıkmışlar baksana. Çimler bugün daha da kabarmış.
Aç, aç olunca eğitiyorsun bu kuşu.
Hı. Çimler bugün güneşi gördü ya daha da kabarmış.
He.
Daha da yeşillenmiş.
Neredeyse biçilecek ama çim kalmayınca belediye kurtardı şeyciler.
Aynen öyle. Toprak olacak hepsi. Toprak serilecek buralara.
Toprağın altında kalacak zaten. Getirip toprağa
Evet, bu güzelim çimler hep şeyde kalacak ya. Doğal hali daha güzeldi ama işte. Ama ne oldu kuzum? Neden korktunuz?
Şu şey olsaydı o da oynamaya başlayacak ama
Neden korktular bunda kalktılar kendi kendilerine?
yumurtayı da atamadı. Ya onun her şeyden korkuyor ama bugün acayip sıcakta kaldılar. Hepsi birden ağzını açıyor.
İyi işte D vitamini iyice aldılar bugün yani.
Hem de nasıl yavruyu bile dışarı saldım, kapattım.
İyi etmişsin, en azından D vitaminini alsın.
Burada ağızlarını açtılar. Kiremidin üstünde yattılar. Şeyde yattılar. Bunlar mıydı kuşları seyreden? Ha.
Evet dostlar, bu videomuz da buraya kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.
Hep yumurtlayacaklar ya.
Evet, sıcaklar geldi ya, yumurtlarlar tabii ki de.